Kardeş selamünaleyküm.
Aleykümselam abim, hoş geldin.
Pek hoş gelmedin buraya. Ben hatırladım mı acaba?
Abi niye hoş gelmedin? De hatırlayamadım seni yani pek.
Şu telefonu şu şarj cihazıyla prize taktım. 10 dakika sonra suratımda patladı. Suratımın haline bak. Şimdi ben ne yapacağım?
Yani güzel abi, bana niye geldin sen? Ben doktor ya da estetik cerrah değilim ki. Hastaneye gideceksin. Tedavi olacaksın. Telefoncuda ne işin var senin? Gitsene hastaneye. <laughs> Tövbe estağfurullah.
Sen merak etme, ben hastaneye de gittim, tedavi mi doldum. Bu telefon patladı. Bu şarj cihazı patladı. Ne olacak bunun çözümü?
Ver bakayım güzel abi. Ver boynundan. Yani abicim senin şarj aletin bozuk. Sana çakma şarj aleti satmışlar. Yeni bir şarj aleti alacaksın. Sorun çözülecek. Bu kadar basit.
Çakma mı satmışlar?
Evet abi.
İyi de o şarj cihazını sen orijinalde bana sattın geçen hafta.
He abi, ben sattıysam orijinal değilsem orijinaldir o zaman. Bizde yalan yok biliyorsun. Yani evet, patlamış şarj aleti ama bu şarj aletinden dolayı değil. Senin telefondan dolayı. Telefonun bozuk abi. Telefonu değiştirmen lazım. Telefonun yüzünden şarj aleti patlamış. Sapasağlam şarj aleti. Patlar mı durduk yere?
Nasıl telefonum arızalı ya? 2 hafta önce sen bana satmadın bunu, 0-2 sene garantisi var dedin ya. Nasıl arızalı oluyormuş?
2 hafta önce benden mi aldın bu telefonu sıfır diye? Abim benim, o zaman ben sattıysam telefon sapasağlamdır. Telefonda sorun yok demektir de. Yani büyük ihtimal senin evde yani sıkıntı var. Oturduğun evde. Prizlerde bir problem olabilir abi. Evinde problem var senin.
Sen beni bu yüzümün halinden dolayı hatırlayamadın herhalde. Evi de senden aldım be adam. Ben senin üst komşunum. Hatırlayamadın mı? İyi bak suratıma.
Evi de mi benden aldın? Dön bakayım şöyle. Ha, Duran amca sen misin ya? Tamam, seni hatırladım şimdi ya. Doğru, evi ben sana sattıydım. Da evde de sıkıntı yok abi. Benim sattığım şeylerde problem olmaz. Büyük ihtimal o yapan müteahhit var ya, evi yapan müteahhit şerefsiz namussuz var ya, yaptığı şeye bak ya. Müteahhiti bulmak lazım. Evde sıkıntı yok. Telefonda sıkıntı yok. Şarj altında sıkıntı yok. Müteahhitte sıkıntı var abi. O kabloları falan çekerken işte prizi mirizi yanlış şey yapmış ya. Şerefsiz ne insanlar var görüyorsun değil mi?
Vay şerefsiz namussuz vatan haini insanlar ya. Ne insanlar var görüyor musun? Ev arızalı yapmışlar ya. Kusura bakma kardeşim, sana da giriştik ama böyle. Hakkını helal et. Ben o müteahhidi bulayım da yapacağımı bilirim ben onu. Neyse görüşürüz.
Abim benim, görüşürüz, eyvallah. Lan adamı kandırmışlar, şuraya bak ya. Müteahhitin yaptığı işe bak. Lan düzgün adam gibi bir priz taksana oraya. Adamın telefonu patlatmışsın, şarj aletini patlatmışsın, yüzüne hale gelmiş, tanınmıyor, maymuna dönmüş. Ne insanlar var ya. Tövbe estağfurullah.